Ve veda zamanı. Bu akşam bir dinleyicimin e, bana yolladığı maili okuyacağım size. E, dinleyicim e, uzun da bir şey mail, emekli bir Türk'le evlenmiş yetmiş iki yaşında bir Rus hanımefendi. Hayatı boyunca hep Rusya'da yaşamış. Daha sonra kocasına aşık olmuş. E, Türkiye'ye gelmiş, Türkiye'de yaşamaya başlamış. E, yedi yıldır da Türkiye'de yaşıyor. Ve çok ilginç gözlemler e, yapmış. Lütfen e, müsaade edin, onun e, yazdığı gibi okumak istiyorum. Ben Türkiye'ye geldi, evlendi. Türk erkek, Türk kadınlar çok yemek seviyor. Hep çeşit istiyor. Biraz oturuyor, hemen yemek soruyor. Sonra hasta olmak anlatmayı çok seviyor. Şikayet çok. Kadınlar kendine zaman ayırmak bilmiyor. Hasta olmak bekliyor. Doktora gitmek, sonra doktor diyecek dinlen, çok yoruldun. Bunu bahane ederek hep hastalık konuşarak geçiriyor. Çocuklar hep televizyon başında. Eşimin oğlu evlendi, torun televizyon başında. Geline dedim ki e, çocuk seni çok az görüyor, onları daha çok görüyor. Zihninde sen az, onlar çok. Reklamları ezberlemiş. Öyle ezberlemiş. İstiyor, anne deyince redded, anne reddedince ağlıyor. İşte böyle ağlıyor, yine yine istiyor, yine ağlıyor. Üç gün, dört gün sonra anneyle arada çatışma oluyor. Şimdi saygı nasıl olsun diyor. Çocuğun zihninde anne az, televizyondakiler çok. Kapat onu. Çocuk seni seyretsin, seni anlasın, senin güzelliğin onun beyninde yer etsin dedim. Kimse anlamıyor çocukların beyni kimle doluyor. Sen çocuğu doğurdun, sen hatırlıyorsun onun kundakladın, büyüttün. Sen hatırlıyorsun ama o bilmiyor bunları. Ee, karnını bile televizyon başında doyuruyorsun. Ee, senin yüzüne bakmıyor, o çizgi filmlere bakıyor. Sonra diyor ki e, çocuk yüzümüze bakmıyor, hiperaktif. E çünkü çocuğun beynini televizyon artık yeniden tasarladı. Sonra çocuk o çizgi kahramanların vitrindeki kostümünü görüyor, istiyor, ağlıyor. Çünkü çocuk aslında artık onlara ait oldu. Kardeşiyle bile oynarken karakterler gibi davranıyor. O karakterler gibi konuşuyor. Diyorum ki bak, çocuk babası gibi değil, senin gibi değil. Televizyon gibi konuşuyor. Kadınlar çok konuşuyor ve hiç susmuyor. Düşünmeden konuşmak Türkiye'de çok. Hep hastalık, çok konuşmaktan diyorum. Bana ters bakıyorlar. Tiroid hasta e, diyor. Çok yiyorsun ve çok konuşuyorsun diyorum. Bana kızıyor. E, bana çok konuştukları zaman hemen elimle reddediyorum. Diyorum ki çok konuştun, ben yoruldum. Çünkü dinlerken beynim doluyor ve ısınıyor. Susuyorlar o zaman. Çünkü kalp de yoruluyor.
Türk kadını güzel şeyler konuşmayı bilmiyor. Hep şikayet. Kocasından şikayet ediyor, ailesinden şikayet ediyor, çocuğundan şikayet ediyor, kendinden şikayet ediyor. Bir saat çay içiyor. Çay içerken gönül demlenir ama öyle olmuyor. Herkesin sinirleri kabarıyor. Sonra herkes evine gidiyor. Bu sefer ne oluyor? Hastalık oluyor. Onun yorumları. Ne dersiniz? Doğru bir şeyler yakalamış mı? Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.